Evet arkadaşlar, çok seri olmanız lazım. Çok seri. Üst katlardan olay yerine. Şu anda itfaiye merdiveninde bir tane sedye yerleştirilerek üç itfaiye arama kurtarma ekibi üst kata çıkmak üzere yangın sepetine binmiş durumdadır. İçeriye pencereden girmiş bulunmakta. Sedye ile beraber yaralı şu anda Evet, içeride kalan vatandaş şu anda itfaiye merdiveniyle başarılı bir şekilde İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Arama Kurtarma Ekibi olarak biz okullarda e, depremler, yangınlar ve tahliye tatbikatları yapıyoruz. Şu anda Çorum İmam Hatip Lisesi'nde e, yangın tahliyesi tatbikatı yapmaktayız. Burada amaç şu, yani e, depremlerin ve afetlerin, yangınların bir farkındalığını öğrencilerimize e, nazari ve tatbiki olarak burada uygulamak. Amaç yapılmak istenen bu. E, şu anda da gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri, yüz on iki sağlık ekipleri ve AFAD ekipleri ve U M K ekipleri olarak şu anda burada tatbikatı e, gerçekleştirmekteyiz. Deprem esnasında, depremden önce, deprem sırasında ve depremden sonra yapılması gereken konularla ilgili biz vatandaşlarımız olsun, e, okuldaki öğrencilerimiz olsun bu konuda konferanslar vererek bilinçlendirme yapıyoruz. Şu anda okulda burada yapılan tatbikat yangın tatbikatıdır. Yangının alındığı itibaren e, birinci katlardan ikinci ve üçüncü katlara sırasıyla tahliyesi gerçekleştirilmiş olup akabinde e, üst katlarda mahsur kalıp e, kalan ya da kalmayan öğrencilerin dışarıda e, Sayımı gerçekleştirilerek e, kurtarma ekiplerine bilgi verilmiş durumda. Ve üst katlardan da kurtarma ekipleri şu anda kurtarma çalışmaları yapmaktadır. Buradaki amaç dediğim gibi yani e, toplumun bilinçli hale gelmesi için, e, afetin farkındalığını kamuoyuna oluşturmak için bu tür etkinlikleri biz sürekli yapıyoruz. Çorum'un bütün ilçelerinde, beldelerinde, köylerindeki bütün okullarda biz bu tatbikatları e, her zaman gerçekleştirmekte e, yapılmaktayız. Özellikle e, bu orman köylerinde e, biliyorsunuz İskilip, Osmancık bu taraflarda köy yangınları daha çok meydana gelmekte. E, bunun da işte evdeki e, samanlıklardaki otların tutuşturup yanmasıyla e, geçen sene üç dört köyümüzde bu tür yangınlar meydana geldi. E, bunlara sebebiyet vermemek için, önlem alınması için eğitim çalışmalarımızı yapmaktayız.